Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda görülen yasal sorumluluk yazısını okumadan videomuza geçmeyiniz. Kısaca özetlemek gerekirse burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Herhangi bir al sat tavsiyesi vermiyoruz. Bizim videomuza göre yapacağınız alım ve satım işlerinden doğabilecek zararlardan dolayı da herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz dedikten sonra videomuza geçelim. Evet, bugün günlerden 8 Kasım Cuma, saatlerimiz 8'i 53 geçmekte. İnceleyeceğimiz hissemizin adı TGSAS TGS Dış Ticaret Hissesi. İncelemeden önce halen aranızda abone ol butonuna tıklamamış bir şahıs varsa o şahıs hemen acele etsin ve o butona tıklasın. O butona tıklasın ki biz de videomuza geçebilelim. Evet, tıkladıysanız başlıyorum. Şimdi ortada bir tane kanal yapımız var. Üstte bir mavi çizgimiz, aşağıda bir mavi çizgimiz var. Normalde bu kanal içerisinde hissemiz gidip gelmekte. Fakat hissemiz 9. ayın 12'sinde gelmiş olduğu noktaya daha sonra 1, 2, 3, 4 kere daha gelmiş bulunmakta. Yani kanalımızın içerisinde hareket etmeyi bırakıp kendisini yataya geçirmiş bulunmakta. Yataya geçen bu hissemizin son gün Perşembe günü 53.49 seviyesine ayak bastığını görüyoruz. Bu hissemiz zemine ayak basmış. Bundan sonra bizim bu hisseden beklentimiz iki yönlü olacaktır. Birincisi hissemiz aşağıya inebilir. Ama aşağıya inmesi için hissemizin herhangi bir nedeni bulunmamakta. Hissemizin bilançosunu açıp baktığımızda gördüğümüz şey ikinci çeyrek bilançosunun iyi olduğu, verilerin güzel olduğu ve aşağıya inmesi için herhangi bir haber akışının da bulunmadığını gözlemleyebiliyoruz. Bunun haricinde yeni gelen, daha doğrusu gelecek olan bilançosu eğer çok kötü gelecek olursa 53.49 seviyemizin altına hissemiz inebilir. İndiği takdirde de gelmesi beklenen seviye 49.31 seviyesi olacaktır. Fakat bugün yapması muhtemel etki yukarıya doğru yönelmesi olacaktır. Çünkü daha önce ne yapmış? Bu çizgiye değmiş, zemin çizgimize ayağını basınca yukarıya doğru hissemiz yönelmiş ve tepelere kadar çıkmış. 71.45 seviyesine kadar gelmiş. Sonra tekrar bu zemine ayak basmış, ayağını basar basmaz kurbağa misali hemen yukarıya doğru sıçramış. Aradan 5-6 gün geçmiş, tekrar ayağını aynı zemine basmış ve tekrar serçe misali zıplaya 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 6 gün 7 gün yukarıya doğru çıkmış.
Ne yapmış? Tekrar gelmiş. Aynı noktaya, aynı zemine ayağını basmış. Peki bundan sonra biz ne bekleyeceğiz? Aşağıya gitmesini beklemiyor isek artık bugünden sonra yukarıya çıkmasını bekleyeceğiz. Hissemizin verileri de güzel olduğundan dolayı hissemiz bugün yukarıya doğru yönelecektir diye düşünüyoruz. Özellikle 55,5 seviyelerinden bir açılış hissemizde yaşanabilir veya 55.23'ten açılış yapsa yukarıya doğru hacimli bir yükseliş gerçekleştirebilir. Çünkü yere ayak bastıktan sonra hissemiz burada hacimli bir yükseliş yapmış. Burada da biraz hacimli yükselmiş. Aynı hareketleri tarih tekerrür eder fikrinden yola çıkarak bu hissemizde bekliyoruz. Şu anda grafiğimiz güzel. Bulunduğu nokta güzel. Bakalım bugün ne yapacak? Hissemiz hakkında söyleyebileceklerimiz şu an için bu kadar. Yorumlar olumlu. Umarım yatırımcısını bugün üzmez diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.